Bak Umay, kızları dışarı çıkarmasını Volkan'dan ben rica ettim. Seninle kimse rahatsız etmeden şöyle uzun uzun konuşalım istedim.
Bana rahat rahat saldırabilmek için.
Ha. Yani ben seninle hiç konuşamayacağım, öyle mi? Bana bunca yıldır söylediğin yalanları, ablanın sana olan düşmanlığını, soyunu, sopunu, aslında senin kim olduğunu ben seninle hiç konuşamayacağım, öyle mi Umay?
on yedi yaşımda kaçtım evimden. Fakirlikten kırılıyorduk. Kamyon şoförü bir babam vardı. Kafasını bozduk mu güzel dayak atardı. Yalan. Yalan. Kafasını bozmasak da güzel döverdi babam. Öyle güzel döverdi ki eceliyle ölmedi anne. Ev kazası dediler, gömdüler. Küçüktük, kimseyi inandıramadık. Ceza bile almadı babam. Nefret ediyordum babamdan. Dayak yemekten de nefret ediyordum. En çok da fakirlikten nefret ediyordum ben. Bayat ekmekten, rutubetten, o kokudan nefret ediyordum ben. Fakirlik kokar biliyor musun? Pis bir parfüm kokusu gibi fakirliğin kokusu vardır. Tarif edemem. Daha önce solumamış birine tarif edemem ben. Buram buram fakirlik kokardım ben. Ablamın küçülmüşlerini giyerdim. Yamalı pijamalar, yıkanmaktan çekmiş tiftik tiftik kazaklar, delik deşik çoraplar. Sadece benim olan tek bir çorabım bile yoktu. Lanet olası tek bir çorabım bile yoktu. Oysa ben bir sürü çorabım olsun istiyordum. Bir sürü, bir sürü çoraplar. Naylon, pamuklu, ipekli, dantelli, fileli bir sürü çoraplar.
Çorap almaya kaçtım ben Reşat. Aklımı kullandım, daha iyi bir hayata kaçtım. Akıllıydım, kaçtım. Ablam aptaldı, kaçmadı.
Ah. Yani ablan bu yüzden mi bu kadar nefret ediyor senden? Kızını kaçırdığını iddia edecek kadar, elleriyle boğazına yapışacak kadar, evimizde bir gece kalmayacak kadar. Ablan sırf bu yüzden mi bu kadar nefret etti senden Umay?
Soyadım bende kalır.
Anlamadım.
Boşanırken. Sadece mal paylaşımı yetmez. Soyadını istiyorum.
Boşanmak mı?
Kamyoncunun yalancı kızıyla evli kalmak zorunda değilsin. Bir imzayla başladık, bir imzayla biter. Sana bir şey olmaz. Ama ben Umay Karay'ım. Ve Umay Karay kalmak zorundayım.
Ha. Markamı korumak zorundayım diyorsun, öyle mi? Kim yarattı o markayı? Ha? Ben yarattım, ben! Seni ben yarattım! Sana bir ruh verdim ben! Bir duruş verdim! Güzelliğini alamayacağın ne varsa ellerimle ben verdim sana! Seni ben yarattım! Sadece paranla değil, benim vizyonumla Umay Karay oldun sen! Benim vizyonumla! Markaymış! Ben yarattım o markayı! Sen benim markam sen! Ben benim!
Ah! E...
İnanılmaz.
Umay yine çok sevimliydi. Çok sempatik. Abi. Abi. Ne var? Ne oldu?
Evet.
Neyin var? Doktor, doktor.
Seni ben yarattım. Sana bir ruh verdim ben. Bir duruş verdim. Bir kültür verdim ben sana. Güzelliğin alamayacağın ne varsa ellerimle ben verdim sana. Sadece paramla değil, vizyonumla, vizyonumla seni Umay Karay yaptım ben. Markaymış. Kim yarattı o markayı? Ha? Ben yarattım lan. Ben yarattım. Seni ben yarattım.